Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugün çok değerli, çok önemli bir konuğum var. Uzay Ar-Ge Teknikeri Alp Emre AYKANAT bizimle birlikte. Emre Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Emre Bey, alanınızla ilgili detaylıca sohbet edeceğiz. Önemli sorularım olacak. Fakat istiyoruz ki öncesinde sizi biraz tanıyalım.
İsmim Alp Emre AYKANAT. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Endüstriyel Elektronik Bölümü mezunuyum. Bugüne kadar farklı işlerde çalıştıktan sonra en son savunma sanayi ve sonunda uzay sistemlerine geçtim ve en memnun olduğum, en sevdiğim iş diyebilirim buna.
Peki neden bu alanı tercih ettiniz?
Farklı, heyecanlı, güzel.
Evet, çok güzel. Bu yani bir yatkınlık mı yoksa bir çevrenin yönlendirmesi vesaire var mıydı?
Ya bu mesleki olarak aslında biraz elektrik elektronik işi zaten biraz yatkınlığa bağlı diyebilirim.
Evet, değil mi?
Evet. Uzay kısmında tabii işin biraz daha heyecanı da giriyor.
Değil mi?
Biraz daha farklı olması da güzel bir duygu.
Çok güzel. Peki Emre Bey, şu anda neler yapıyorsunuz?
Şu anda uydu sistemleri üzerine çalışıyorum. Yerli olarak uydular üretiyoruz. Ülkemiz uzay sistemine geçmeye başladı biliyorsunuz.
Çok güzel.
Kendi uydumuzu üretebilen ülkeler arasındayız. Şu anda onun elektrik elektronik sistemleri üzerine çalışıyorum. İsteğe özel, yani uyduya özel daha doğrusu parçalar talep ediliyor. Biz de bu parçaların üretimlerini yapıyoruz.
Harika. Bu çalışmaları biraz daha detaylandırabilir miyiz?
Öyle, şimdi bizim uydu için kullanılan aslında çok özel ekipmanlarımız var. Çok özel parçalarımız var. Her parçayı, her malzemeyi uzaya gönderemiyorsunuz. Uzayda çünkü bir süre sonra parçalanmaya başlıyor. Outgas dediğimiz bir olay var.
Hı hı.
Gaz salınımı yapıyor, bir süre sonra parçalanmaya başlıyor. Bunun için özel ekipmanlar, özel malzemeler kullanılıyor. Biz bu malzemelerle uyduya istenilen parçaların üretimini sağlıyoruz.
Çok güzel.
Bu temiz oda dediğimiz bir odalarımız var. Burada oda sıcaklığı, nem oranı sabit tutuluyor. Hiçbir zaman değiştirilmiyor.
Hmm.
İşte temiz tutuluyor. İçerisi toz partiküllerine izin verilmiyor. Şu anda uydu sistemleri üzerinde talep edilen, uyduya göre talep edilen parçaların üretimlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Bu parçalar en önemli tarafı sıfır hata ile üretiliyor olması. Kesinlikle hataya müsaade edilmiyor. Her şey mikroskop altında kontrol ediliyor. Bazı parçaların üretimleri yine mikroskop altında sağlanıyor.
Çok güzel.
Bu üretimler temiz oda diye adlandırdığımız bölgelerde yapılıyor. Buralarda nem oranı ve hava sıcaklığı sabit. Toz filtreleri mevcut. İçeride toz giriş çıkışına izin verilmiyor.
Hmm.
Bizler de özel kıyafetlerle içeriye girip çıkıyoruz. Kesinlikle herhangi bir şekilde dışarıdan hava bile girişine izin verilmiyor.
Yani özel, titiz ve bir çalışma alanı sağlıyorsunuz bu şekilde.
Evet. Bizim 4-5 tane kapıdan geçiyoruz mesela içeri girene kadar, ulaşana kadar. Çünkü hava sirkülasyonunu minimuma indirmek, içerideki toz oranını azaltmak
Kesinlikle çok çok önemli.
maksadıyla.
Peki Emre Bey, şunu sormak istiyorum size. Mesleğinizin her meslekte olduğu gibi keyifli yanları da vardır, zor yanları da vardır. Zor yanlarından başlayabilirsek.
Evet. Şimdi ben size önce keyifli yanlarından bahsedeyim be.
Tabii, tabii, nasıl arzu ederseniz.
Çünkü şimdi bizim mesleğimizde keyifli yanlarla zor yanlar aslında birbirine benzer.
Şey mi oluyor? Bazı mesleklerde hem en zor yanı aslında en keyifli yanı oluyor. O şekilde mi sizde de?
Yani evet, biraz öyle. Çünkü keyifli yanı dediğim zaman hani birincisi orada aktif olarak çalışıyorum.
Dinlemek isteriz.
Bu zaten çok keyifli. Ben aktif olarak bir şeyler üretebilmeyi, ortaya bir şeyler çıkartabilmeyi seven bir insanım. Aktif olarak bir şeyler yapıyor olabilmek o yüzden çok güzel. Onun haricinde az önce de dedim hani bir uzay sistemi tamamen komplike bir sistem. Kendi başına benzeri olmayan sistemlerden bahsediyoruz.
Evet.
Yani yaptığımız her üretim aslında farklı bir şey. Seri üretimi yok, devamı yok.
Evet.
Bu her seferinde farklı bir şey üretiyor olmak da ayrı bir heyecan ve yine ayrı bir zorluk. Çünkü yaptığınız bir sistemde kullandığınız her şeyi tamamen başka bir sisteme aktaramıyorsunuz.
Evet.
Farklı bir şeyler tasarlayıp farklı bir şeyler üretmek gerekiyor. Bu işin farklı bir zor tarafı. Zor taraflarından bir tanesi mesela bizim uydu üretirken kesinlikle üstüne herhangi bir şey koyamıyoruz. Çizilmesine vesaireye izin vermemek için, zarar görmesine izin vermemek için bazı parçaları kollar bu şekilde havada, mümkün olduğunca havada ve saatlerce böyle tutarak çalışmak durumunda kalıyoruz.
Hmm.
Bunlar da zor yanları ama bir yandan da keyifli yanları.
Zor yanları.
Yani siz o uyduyu özellikle uzaya fırlatıldıktan sonra bir heyecan başlıyor. Ne heyecanı? Uydumuz çalışacak mı?
Değil mi?
Çünkü yapılacak en ufak bir hatada uydunun çöp olmasına sebebiyet verebiliriz.
Evet. Çok hassas bir durum.
Bu heyecan fırlatmayla beraber başlıyor zaten. Yukarı çıkıyor, fırlatma anı, alkış güzel. Sonra çalışma anını bekliyoruz ve çalıştıktan sonra o gerçekten çok büyük bir keyif. Ve o ana kadar da yaşadığımız inanılmaz bir stres.
Çok güzel açıkladınız. Peki Emre Bey, geleceğe dair planlarınız neler?
Geleceğe dair ben ülkemin uzay alanında güzel bir yere gelmesini isterim. Ve tabii bununla beraber kendimin de o güzel alanlarda bir yerde olmasını isterim, olmak isterim.
Şu anda ne durumda Türkiye'de? Nasıl görüyorsunuz bu alanı?
Şu anda güzel ilerlemeler var. Gerçekten yerli uydu ürettik biliyorsunuz.
Evet.
Yerli uydularımızı yapıyoruz. Ve kendi uydusunu üretebilen az ülke var.
Biz de onlardan biriyiz.
Biz de onlardan bir tanesiyiz. İki tane astronotumuz var biliyorsunuz.
Ne mutlu bize.
Astronot göndereceğiz uzaya inşallah.
İnşallah.
Bunlar gerçekten güzel şeyler.
Bizim için.
Yani büyük ülkeler zaten bu yarışta yerini aldı.
Evet. Hı hı.
Hepsi gitti uzayda bir şekilde. Biz de o ülkeler arasına gireceğiz. Ben de kendimi orada görmek isterim. Yani kendi projemi de geliştirmek isterim.
Efendim. Hı hı.
Kendi adımı da tabii sektörde yaptığım işlerle daha çok duyurmak isterim.
Çok güzel. Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz Emre Bey. Peki kimler bu mesleği yapmalı?
Teşekkür ediyorum.
Bu alanda çalışacak insanlarda hangi özellikler olmalı?
Bu mesleği yapmak isteyen insanlar da biliyorsunuz şimdi elektrik, elektronik sürekli yenilenen, sürekli değişen bir şey.
Evet.
Yapacak insanda önce merak olmalı. Yani merak etmeli.
Her şey merakla başlıyor değil mi?
Evet, merak etmeli. İkincisi araştırma yapıyor olması lazım ve yaptığı araştırmalar neticesinde kendisini de geliştiriyor olması lazım.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Onun yanında el becerisi. Biz ne kadar alet edevattan, kullandığımız her türlü cihazdan, teçhizattan destek alıyor olsak da el becerisi inanılmaz önemli. El becerisi olmayan insanlar bence zaten yapamaz. Bu işi bir yerden sonra yapamaz. Belli bir yere kadar yapar belki ama yapamayacaklar.
Ondan sonra?
El becerisi kesinlikle lazım.
Hı hı.
Ve özellikle bir de uzay sektörü gibi sektörlerde çalışmak isteniyorsa o zaman sabır çok önemli diyebilirim. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi biz sıfır hatayla çalışmak zorundayız.
Evet.
Bu sıfır hatayla çalışırken bazı şeyler çok daha uzun sürebiliyor. Yani bir şeyleri tekrar tekrar yapmak durumunda kalabiliyoruz. Olmadığı zaman baştan başlamak durumunda kalabiliyoruz.
Hmm.
En başa dönmek durumunda kalabiliyoruz.
Yani kaldığı yerden sorunu halledip devam etmek gibi bir durum söz konusu değil.
Söz konusu olabiliyor.
Olduğu durumlarda oluyor mu?
Oluyor.
Hı hı.
Sadece hata olan yerde bir düzeltme yapılabiliyor.
Hı hı.
Hata düzeltilebilecek, telafi edilebilecek gibi ise.
Hı.
Ama bazen de yapılamıyor.
O zaman sil baştan.
Sil baştan başlamak lazım. İşte bu da büyük bir sabır gerektiriyor.
Biraz da bu stres yönetiminin de duygu yönetiminin de iyi olması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki Emre Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Benim izleyicilerimize söylemek istediğim şey aslında biraz mesleki olarak Kendi istedikleri mesleği seçmeleri. Bizim ülkemizde maalesef meslek seçimi ya statüye göre ya da getirisine göre, maddi getirisine göre seçiliyor.
Evet. Ya da çevre baskısıyla.
Kesinlikle. Bunların bence yanlış olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü insan yetkinliği olan bir iş yapmalı. Yani bir doktorun o alanda bir yetkinliği olmazsa, yani becerisi olmazsa ameliyat ettiği hastalar sizce nasıl olur? Yani bunun gibi. Bence herkes mesleğini kendi becerisine göre seçmeli. En önemli şeylerden bir tanesi bence ne olursa olsun hata yapmaktan kimse korkmamalı. Ben iş yerinde de çok hata yapabilirim.
Hı hı. Evet.
Dışarıda da hata yaptım bugüne kadar da oldu mutlaka. Ama hata yapmaktan hiç korkmuyorum.
Bu hatalar olgunlaştırıyor insanı zaten, öyle değil mi?
Kesinlikle tecrübeler hatalardan doğuyor bence.
Çok güzel açıkladınız, evet.
Yani siz bir şeyi yapmak için sürekli doğru yaptığınızda mesela tekrar tekrar yaparsınız değil mi? Eliniz alışsın öğreneyim diye.
Evet.
Hata yaptığınız zaman bir kere tekrarını yapmazsınız hatanın.
Evet. Çok güzel.
Bu tecrübedir.
Çok güzel açıkladınız. Emre Bey, hem programa katılımınız hem de verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Uzay Ar-Ge Teknikeri Alp Emre Aykanat'tı. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.